MİT'in eski daire başkanı Mahir Kaynak Haziran 1994'te verdiği bir demeçte şöyle demişti. ABD ve Rusya bizi sevdikleri için değil ama kendi çıkarları gereği Türkiye'yi büyüteceklerdir. Bu büyüyerek küçülmektir. Peki nasıl olabilir bu büyüyerek küçülmek? Bu tehlikeyi bize ta 1995 yılında Nomos ve Aydın isimli kitabında yine Cengiz Özakıncı yazmış ve Türk kamuoyunu uyarmıştı. Diyordu ki 30 yıl evvel kaleme aldığı satırlarda, diyelim ki Türkler topraklarınızı genişleteceksiniz, misak-ı milliyi gerçekleştireceksiniz, Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden dirilteceksiniz gibi tuzaklara düşerse Türkiye, Kuzey Irak'ı, Kuzey İran'ı, Kuzey Suriye'yi Türkiye topraklarına katıp sınırlarını büyütmüş ve bu büyümenin doğal sonucu olarak üniter devleti yıkıp çok uluslu federal devlete geçmiş olur. Kürt eyaleti kısa süre sonra Türkiye'den ayrılıp ayrılmama konulu bir referandum yapar. Oylar sayılır. Türkiye'nin güneydoğusunu da içeren topraklarda kurulan eyalet Türkiye'den ayrılma kararı alır. Sonuç, ABD, Orta Doğu'nun en büyük su kaynaklarıyla en büyük akaryakıt kaynaklarını da içeren kukla bir Kürdistan yaratmayı üstelik kendi ordusunu kullanmadan başarmıştır. Rus karikatüristin birkaç yıl önce çizdiği bu karikatürü 30 yıl önce yazmıştı Sayın Özakıncı. Zira bu plan hiç değişmedi. Her 5-10 yılda bir önümüze çeşitli biçimlerde konuyor.